Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow?
Güzel bir takım attık. Dün de güzel atmıştık, olmadı <laughs> bugün. İnşallah olur. Şimdi 3 takım atacağız. Parakatlarımızı attıktan sonra ağlarımızı çekeceğiz. Şimdi hava esiyor ama kalacak. Yine lipsozlar, yine kırlangıçlar. Belki büyük bir patlak göz laos alabiliriz. Derin su. Antalya tarafında pörtlek diyorlar. Burada patlak göz laos deriz. Derin sularda 100 kiloya kadar büyür hayvanlar. Ağlarda gelebilme ihtimali var. Güzel bir yer. Şu takımları da atalım. Gidip ağlarımızı basalım. Haydi rastgele.
The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow Down.
Evet, 220. Şu an tam Laos taşının üstünden geçiyoruz. Oraya bakalım nasıl yazacak. Evet, takımları 250'ye indirdik ilk defa.
<laughs>
Bu takımın köstek ana beden kaçlıktı, ben dikkat etmedim.
Hangisi bu mu?
Attığımız takım işte.
Bu 80'e 100, 120. 80'e 120. Evet Efe. Çok güzel bir meradayız. Ağları attık dün. Ama balık gelen taşa yetişemedik. Onun için bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Ne olduğunu bilmiyorum. Beklentimiz yüksek tabii. Bir yara attık böyle. Bu tarafı 120 metre, bu tarafı 200 metre. Tam eteğe attım. Aslında ben derin etekleri çok seviyorum. Çünkü her balık kaçmak için derin ister. Dolayısıyla yani 100 bandında duran balık hemen kendini derine atar. O yüzden o bölgelerde olur. Biz de böyle bir ağ attık. Bunu çekeceğiz. Başarılı olursa tekrar tormantar yapıp daha güzel bir yer var. Ağlar yetişmemiş, oraya atacağız. İnşallah güzel balıklar gelir. Beklentimiz dediğim gibi yüksek. Bir de bir parakat attık çok derine. Büyük bir laos bekliyorum. Böyle patlak göz laos dediğim börtlek diyorlar Antalya tarafında. 70 kilo, 65 kilo bir hayvan, 100 kilo bir hayvan olabilir bu ebatlarda. Çok zamandır tutamıyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz, rast gelsin.
Evet.
Haydi Efe. Maşallah bugün hava çok güzel. Harika bir gün.
Başladık ağlara.
Sularda az var. Bakalım şu ağlarda neler var merak ettim. Lipsozlar, kırlangıçlar, dülgerler. Ya bugün Laos ağzıma çok takıldı. İnşallah gelir. Şöyle patlak göz Laos yakalayalım.
İnşallah.
Haydi rastgele.
Haydi bakalım.
Yap geri. Haydi bakalım. Mega bermeli. Maşallah. Hay maşallah. Seviyorum bunları ya. Balık geldi mi bir başka oluyorum. Kendimi kaybediyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Siz daha yap. Devam. Devam, durmak yok. Yap geri Efe.
Oo, çok güzel ya bu, bayağı iri.
Balık geliyor. Aa, fener mi bu? Özlemişiz kız seni. Ay maşallah, gel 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 gel. Oo güzel. Gerçekten tombul bir fener. Tam porsiyonluk bir fener. Para edecek bir fener. Şimdi lipsoz bekliyoruz.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Güzel güzel. Ağır ağır olacak galiba. Yap geri Efe şimdi.
Oy, efsane bir dülger.
Efe çok taş gelmeye başladı.
Aynen.
Eyvah. Eyvah. Yıka yıka geliyorlar. Korkuyorum. Hani kırlangıç?
Vallahi bence de korkmalısın.
Hani lipsos? Taş da var. İlginç. Ah. Yap, yap geri.
Geri yapıyorum.
Hayret, kırlangıç yok ya. Çok enteresan. Taş var. Hani lipsos? Ah! Yap geri Efe. Ah! Taşlar ayağıma düşüyor. Bir çizme giyeydik iyiydi. Vallahi kötü gidiyor Efe. Bak bir örümcek yengeci. Bir de fener. Ama buralarda kırlangıç yok. Çok enteresan.
Ne?
Bilmiyorum Efe, aşağıda bak beyazlıyor.
Oh.
Büyük bir beyazlık.
İnşallah hayırlı bir şeydir.
Yani
Oo, iyi bir şey bu. Ben anlayamadım.
pulluya benziyor.
Evet. Yok yok.
Ne bu? Akya mı?
Vallahi sinarit mi bu?
İşte pullu dediğim o.
Sinarit bu galiba ya.
Yok canım.
Sinarit, sinarit. O mercan. Oy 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 oy.
Mercan. Güzel. Burada ne arıyor bu hayvan ya?
Vay be, çok güzel hayvan.
İnşallah kulağı da güzeldir.
Güzel güzel, yılan gibi duruyor vallahi.
Bas ırgata. Hadi bakalım. Oh.
Ya.
Dur dur. Bakalım nasılmış.
Bakalım arkasında başka bir şey var mı? Yok, öyle bir şey.
Gitti gidiyor'a bağlamış. Balığı at.
Evet, dülger geldi şimdi.
Evet Efe. Şahane bir dülger geldi ama mercanın kulağı atmış. Havalar çok ısındı. Artık 1,5 günde de bozuluyor maalesef. Onun için ağları günlük kaldırmak zorundayız.
Yapalım Efe geri. Bakalım bir balığımız var ama. Of! Evet Efe, güzel bir dülger daha. Onlara kurt vurmuş bak. Onlar ölmüş. Ama bunlar güzel. Bunlar canlı. Evet, ağlar zayıf. Yani burası güzel bir mera değilmiş. Deneye deneye doğru meraları öğreniyoruz. Hangisi iş yapar, hangisi yapmaz bir şey geliyor.
Al abi.
Hadi bakalım. Ne bu? Ne bu, bir şey parladı, heyecanlandım.
Ben ne olduğunu anladım sanki.
Yine bir peygamber mi? Evet, güzel güzel, tombul bir peygamber. Ay maşallah. Böyle olacak. Bunların bir zamanı var irilerinin. O döneme denk getirdiğimizde 3 kilo 4 kilo balıklar olacak inşallah.
İnşallah.
Ay maşallah. Ma.
Bugün de yine bayağı dülger geldi.
Yap geri. Evet. Bunun da göbeği maşallah iri. Ağlar bitiyor. Şimdi bunları tormantar yapıp buraya bir kere daha atacağız. Ondan sonra bir daha atmayacağız. Al boşa. Şimdi buranın artık sonu geldi. Yani bir yere iki kereden fazla atmamak lazım. Biz üçüncüyü atacağız. Ama ilk attığımızla ikinci attığımız arasında böyle çok aşırı fark var. O yüzden bir daha atacağız. Yap geri Efe. Burası dülger yatağıymış.
Oy.
Ah ya. İyi.
Efsane bir dülger daha.
Yap geri.
Evet, ne durumdayız?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Buralar
Köpek balığı mısın?
kelermiş. Nelere benzettik. Ne geldi? Keler denizin en tehlikeli köpek balıklarından biri ama pusu atan bir hayvan. Dişleri son derece vahşi. Çok ağ yırtar. Lüferi çok sever. Hızlı bir hayvandır.
İnsan da seviyor galiba duyduğuma göre.
Yani güçlü bir hayvan.
Onun için gitmesi gereken bir hayvan. Ayılır şimdi o. Bak köpürte köpürte gidiyor. Allah'ım diyor, nasıl kurtardım kendimi.
Şükür şükür yüzüyor.
Hadi bitti bu kadar Efe bu iş.
Şimdi ağlarımızı tormantar yapacağız. Yani şöyle mantar yakasıyla kurşun yakasını ayıracağız. Ondan sonra bir daha atacağız. Sonra bir gün sonra falan, yani yarın çekeceğiz.
Ama bu sefer trançaya atacağız.
Aynen.
Yani böyle biz bunu bugün derin sulara attık. Şimdi daha güzel yerlere atacağız. Bakalım. Yani iki sefer attık. Bakalım ne kadar ders çıkarmışız. Üçüncü avımızda. Bir attık balık geldi. Bir attık gelmedi. Anlıyor musun?
Daha paragatlarımız da var.
Evet. Parakatlar da var, evet. İş bitmez bizde ya. Her şey biter, iş bitmez.
Evet.
Çapanın biri düşmüş Efe. <laughs> Dedi ya bir şey gitti. Çapa gitmiş. Evet Efe. Ağları çektik. Ağları istifledik. Ve attık. Bayağı bir zaman geçti. Takımlar da çok beklemiş oldu bu arada. O merak ettiğim derin sudaki takıma başladık çekmeye. Yani bu takımı çok merak ediyorum. Burayı hiç atmadım daha önce. Beraber izleyelim bakalım neler geliyor. Biz de meraktayız. Haydi rast gelsin Efe, inşallah değişik canlılarla karşılaşırız. Evet geldi. Ah, ilk iğnede. Arkadaşlar bu lipsoz cinsi bir hayvan. Derin su lipsozu. Ama farklı bir tür. Bu kadar büyür bu. Buna adabey de diyorlar. Bölgeye göre. Daha ilk iğne bak. İlk iğne ve bir adabeyi. Lipsozdan farkı gözlerinin büyük olması ve 1000 metreye kadar yaşaması. Para etmez ama lezzetlidir. Hadi bismillah. İlk balığımız geldi. Böylelikle. Evet Efe. 250 metre dip, aşağıda ufak bir şey geliyor. Ne gelebilir? Mezgit gelebilir. Aç bir mezgitmiş. İki iğnemizi birden yutmuş. Aç bir mezgitmiş. <laughs> Şu ana kadar abuk subuk balıklardan dolayı çok randımanlı değil. Bir daha geliyor derin sudan. Kaç metre? 190 mı? Aa, mercan geliyor. Aa, aa, aa.
<laughs>
Vay be.
Böyle çok heyecanlı oluyor. Takdir edersin ki görmüyorsun. Takdir ediyor musun? Oh. Tadı da güzel, tuzlu. <laughs> Maşallah. Bak bu heyecanlandırdı beni. Arkadaşlar 1000 lira kilosu. Şu balık 1,5-2 kiloluk balık. 2 kilo olsa 2000 lira. Çok para. Hadi bakalım. Vazgeçmek yok. Balıkçılık umuttur. Her anı umut edeceksin. Ben umutluyum. Sen umutlu musun Efe?
Benim mikrofonum yok. Şu an duyulmuyor.
Öyle mi? Umutluyum dedi. Dön sola ileri.
Evet. Ne geldi? Müren.
Vahşi bir müren. Bu derinlikte ne arıyor lan bu?
Geldi ve gitti.
He?
İlginç. Kaç metredeyiz? 160 metredeyiz.
160'ta demek ki oluyor.
Aynen.
Yani bu derinliklerde müren değil de yılan balığı olur ama demek ki hayvanın olası gelmiş. Allah Allah.
Ne geldi?
Ben de görmüyorum. Orada bir köy var uzakta.
Şey geldi ama ne geldi belli.
Bakalım. Oo, oh yes. Aslanım benim, aslanım benim.
İşte şimdi belli oldu.
Pınçığım benim. Oldu mu sana iki? Çok iyi. Çok güzel bir mercan. Ama bu daha güzel. Harika, harika. İşte böyle olacak. Böyle olacak ki tadından yenmesin. Lezzetine doyum olmasın. Dağlar kızı mercan.
Oy oy oy.
Ama ufak. Olsun, Allah bereket versin. Ufağı da 400 lira yazıyorlar bu arada.
Evet.
Yani ufak dediğim 300-350 gram.
Ama onun 400 rahat var. Evet.
Evet Efe. Ah, hava batıdan sertlemeye başladı. İlk takımımızı bitirdik. Derin sudan merak ettiğim bir takımdı. Aldım meramı. Bir şey yok. Ama yine Allah bereket versin. En azından 2 kilo mercan var. En azından. O da güzel.
Şimdi öbürlerine gidelim. Ama Laos dedim. Yalnız ağda Laos patlatmıştı dikkat edersen. Orada ağa çok büyük bir balık gelmiş, yırtmış. Bir daha attım aynı yere. Bu sefer kaçamayacak. Kaçmış olabilir ama güzel attım ağları, bakalım. Hadi öbür ağlara parakatlara gidelim Efe, rastgele. Evet Efe, balıklarımızı dolaba koyalım. İlk takımımız, sonra devam edelim. Hem de dolaptakileri görelim bu arada. Ben de bilmiyorum. Şöyle bakayım. Sana yardım edeyim. Ay hak. Haydi bismillah. Anam dün yeri gömmüşsün mercana bak mercana. O mercanla bu mercan oldu mu şimdi Efe? Oldu mu şimdi Efe? Ver o balıkları da. Ben çekeyim seni. Aa Efe. <laughs> Aa, sırtında ne yazıyor? Balıkçılar Kulübü. Güzelmiş. Nereden buldun lan onu?
Bilmiyorum valla, senin dolaptan çaldım.
Eyvah. Hırsız. Ah. Hava esti be. Ama var ya, esmese yanarız biz ha. Vallahi. Nasıl? Irgatımız kendi çekiyor. Hiç ellemiyoruz. Şamandıramızı alıyor. Teknoloji güzel bir şey. Teknoloji ayak uydurmak lazım. Yoksa biz elle çekmek zorunda kalacaktık. Bu yaştan sonra da ağır gelir bana. Ay yapma. Ah maşallah. Oo, yakışıklı. Nasıl hareket? Ha? Çok iyi bir hareket yaptım buna. Ah! Bu da bana fena bir hareket yaptı. Neyse. Baş edemeyeceğim bununla ben. Şöyle yapalım. Nasıl? Seviyorum seni. Oo. Ah yapma. Bunda demin bir tane gelmişti değil mi? Güzel. Bu da gayet güzel. İnşallah bir tane daha gelir bakalım. Zaten bu koptu. Sonu. Evet. Hadi Efe çalışalım. Dön.
Ah. Ah. Efe? Nasıl?
10 numara.
Aşıkım sana. Ah, hadi yavrum. Yallah. Yallah denize. Denize. Büyü de gel. Çok küçüksün sen daha. Hatta yakalanma bence. Çok ağırlaştırır o takımı. Yani çok su tutar. İnanılmaz zorlar. Takım rahatladı. Ah, ufak. Yapma kızım. Bir 400 yazarlar ama değil mi? He?
Yazarlar herhalde.
Yazsınlar. Evet Efe. Valla bugün yorucu geçti. Her taşa takmışız. Balıkçılık böyle bir şey. Her daim istediğimiz olmuyor. 5-10 tane mercan yakaladık yine. Ağlarda olsun, parakatta olsun. Ondan sonra dülger var çok güzel. Kırlangıç gelmedi. Ama trançaya ağ attık. Yani çektik, tormantar yaptık. Onun için limana gidelim. Yarım saat bilemedin 40 dakika yolumuz var. Bir saatte olabilir. Havayla alakalı. Limana gidelim. Balıklarımızın bir resmini çekelim şöyle. Bir bakalım. Ben de dolaba attım. Tam olarak bilmiyorum. Ama eğlenceliydi. Allah bin bereket versin. Güzel bir avdı. Haydi şimdi yolumuza gidiyoruz. Rast gelsin. Nasıl Efe?
Harika duruyor.
Ama nasıl? Bir şey daha geçsene Efe, Ali. Sana diyor artık. Evet, tamam mı Efe? Evet Ali, nasıl?
10 numara abi.
Yeter, Allah bereket versin. Şimdi yarın çok güzel balık getireceğiz.
Aynen abi. İnşallah abi. Dualarım.
Güzel balık getirmeyi düşünüyoruz. Parakat attık, ağ attık. Uğraştık. Bugün olmadı ama derin sulara çalıştık. Yani balık suyunu aramak önemli. Biz de arıyoruz. Ali 9 gemisini yetişeceksin galiba.
Evet. Evet. 9 gemisine yetişeceğim. Balıklara yetiştirmem lazım.
9 gemisine yetişeceksin. <laughs> Hadi taşıyalım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın diyor Ali Reis. Psst.
Evet.
Evet Efe.
Bugün iyi diyor.
Mercanları diziyoruz. Ah mercanlar, mercanlar. Ne geldi? 4 kilo. Allah bereket versin. Hemen şuraya bir 4000 yazalım. Küt. Küt. Ya balık çok para. Çok çalışmamız lazım bizim ya.
Bence de.
He Ali. Dülgerler büyüyor yalnız, ben sana söyleyeyim.
Ali abi bunu beğendi.
Zaten az kaldı onun şey.
He?
Buralar açılmadan.
Tabii tabii. Daha onların içinden geçeceğim ben. Korkmadan. Eli korkma. Korkak alıştırma Ali elini.
Yok.
Kaç kilo? 7 kilo 800 mü? Tamam. Bu da güzel.
Fenerleri koy abi.
Fenerleri koyuyoruz. Fenerler de güzel.
10 numara.
Tutacağız, tutacağız. Yarın tutacağız inşallah. Tamam mıyız?
800 abi.
Bir tane çok güzel balık boğuk Ali. Üzülüyorum. Al darasını yazdım mı?
3 kilo 300 abi.
Tamam. Bunlar da mezgit diye mi tartıyorsun? Ah.
Evet.
3 kilo 300'ün üstüne say. Ne geldi?
1.600 abi.
1.600'de. Ne o? Ne olduğunu bilmiyorum Ali. Kafana göre yaz. Arkadaşlar çok yorulduk. Bugün dinleneceğiz. Sabah erkenden denize çıkacağız. Allah bin bereket versin. Gayet güzel. Biz memnunuz bugünkü durumdan. Çok daha iyi olabilir ama avcılık bu. Az olur, çok olur. İnşallah güzel görüntülerle sizi eğlendiririz. Bir şeyler anlatabiliriz. Bunlar bizim için değerli. Kökbörü teknemiz Efe. Sağ olsun. Vovin Yat.
Kayış gibi duruyor ha.
Güzel, başarılı çalışmasından dolayı ona hep teşekkür ediyoruz zaten. Dostlarımızı ağırlamak için aldık arkadaşlar. Biz bunun için burada çaba gösteriyoruz elimizden geldiği kadar. 100 bin az kaldı. 97.300'üz şu anda. Tabii şimdi kaç bilmem Efe videoyu attı mı? Videolar uzun aralıklı. Bazen internet yayınları kesiliyor Gökçeada'da. Biz geç kalıyoruz. Yoksa yayınımız çok. Değil mi? Videomuz çok aslında.
Videomuz çok birikti.
Çok birikti.
Bir de editlemeye vakit de bulamıyoruz.
Atamıyoruz. Vakit de yok. Çünkü ağacılık biraz ağ işine ağırlık verdik. Para orada var şu anda. O sebepten güzel geçiyor. Misafirlerimiz geliyor, onları gezdiriyoruz falan falan. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Abone oluyoruz. Lütfen diyoruz, dikkat edelim. 100 bin az kaldı. Mücadele edelim. Desteklerinizi bekliyoruz. Rast gelsin.
Rastgele.